Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blackpink üyesi Lisa'nın Türkiye'ye, daha doğrusu İstanbul'a davet edildiği o anlara bakacağız. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olarak güncel konuları ve eğlenceli videoları kaçırma. Hadi videoya geçelim. Lisa yakın zamanda online olarak fanlarıyla konuştu. Bağlanan fanların arasında biz Türk Blink'lerin çok çok mutlu olup heyecanla izlediği bir Blink bağlandı. Bu kişi Türktü ve bizim için Lisa'yla konuştu. Ve Türkiye'de birçok seveni olduğunu, buraya gelirse İstanbul'a gelmesi gerektiğini söyledi. Bakın Lisa nasıl tepki verdi. İzleyelim.
Lisa, you are expected in Turkey. There is a big community here. Everyone is rooting for you.
Wow.
Really, we are waiting for you here in Istanbul.
Thank you.
Please just.
Okay.
<laughs>
Lisa gerçekten çok çok sevimli ve ben hepsinin aynı anda gelmesini isterim. Sadece Lisa'da olsa bizi tatmin eder ama bir Blink olarak dördünü yan yana görmeyi seviyorum. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lisa'nın Türkiye'de ve İstanbul'da konser yapsa gider miydiniz? Yorumlarda konuşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.